Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden, avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve yanındayken bile seni çılgınca özlemek. Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığın bir sürü insanla paylaşmak. Senin yanında olan ve seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak. Seninle olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle, karşılaşma korkusuyla yürümek yollarda, yan yana. Elindeki şemsiye inat, yollarda ıslanmak birlikte. Elinde kır çiçeğiyle seni beklemek. Aynı mekanlarda, aynı yiyecekleri yemek. Seninle olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söylemek istediklerimi yıldızlara aya anlatmak Okuduğum kitabın sayfalarında Dinlediğim şarkıların, türkülerin, şiirlerin her mısrasında seni bulmak Seninle olmanın en zor yanı ne biliyor musun? Seni kaybetme korkusu ve hayatta ilk kez tattığım o tarifsiz duygularımı Umut denizinin ortasında küreksiz bir sandala hapsetmek Sevgili yerine dost kalmayı başarmak Yalın ayak yürümek Bıçağın en keskin yerinde Kanadıkça tuz yerine Gözyaşlarımı basmak yüreğim Seninle olmanın Seninle olmanın Tek yan etkisini biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadık. ki Olsaydın Avuçlarım terlemezdi Isırmazdım dilimin ucunu Özlemezdim seni yanımdayken Kıskanmazdım Korkmazdım yollarda yürümekten Islanmazdım yağmurlarda Yıldızlara Aya dert yanmaz Böyle her şarkıda sarhoş olmazdım Korkmazdım seni kaybetmekten her yanım kar revan atlardım sandaldan denize Ve her kulaşla haykırırdım seni Ama sen hiç benimle olmadın ki Ya aklım başka yerdeydi Ya da yüreğim Ya aklım başka yerdeydi Ya o vefasız yüreğim Ya o vefasız yüreğim